<laughs> Direkt uçtuk. Ben giderim. Hayır. Kendimi öyle öldürürsem. Hayır. Su yükseliyor. Allah. Ama tam kurtulayım derken. Ben sadece şöyle duracağım. Allah. Durmama da izin vermiyorlar ya. Bu nasıl bir şeydir? Uçacağım ben. Uçacağım. An uçtum. <laughs> Allah'ım. Bırak beni. Hayır. O nasıl oldu ya? Canı sıfırdı. Hadi ya, bu maçı bari ben kazanayım. Yenildim bile ama. Aa, o. <laughs> O nasıl oldu? Allah'ım. Ben en iyisi hiçbir şey yapmayacağım. Bakalım ne olacak. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Evet, bir kere vurdum. Biraz gideyim. Bir kere daha vurdum. Öldüm. Demek ki hiçbir şey yapmamakla olmuyormuş. Neyse, eğlenceli bir oyunmuş. Sevdim oyunu. Bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Ahmet'in istediği bir oyun çekeceğim. Oyun videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi bir araba oyunu. Güzel bir oyun. Bir kere denedim. Şimdi biraz oynayacağım. Maça hazırım. Rakibim 452 kupa. Mavi vs kırmızı. Rakibim güçlü çıktı. Dinozoru var. Ben kazanacağım. Ah, çok kötü düştüm. Çok kötü düştüm. Olamaz. Birinci yıldızı rakip kazandı. Of, çok kötü. Böyle. Hayır, hayır, hayır. Evet. İkinci yıldızı ben almalıyım. Yani benim için birinci olan yıldızı.
Ben alacağım bu yıldızı. Şu an olamaz. Çok kötü gidiyorum. Rakip yenecek gibi gözüküyor ama ilk darbeyi ben vurdum. 3 yıldızı da rakip kazandı. Of. Çok kötü. Çok kötü oldu bu ya. Of. Neyse. Karakterlerimi değiştireceğim. Yani arabalarımı. At arabasını istemiyorum. Onun yerine daha ambulans alacağım. Ve bunun yerine de küçük bile olsa değer diyorum ve bunu alıyorum. Bu da bisikletimi alsam motosikletimi. Hazırım. Bu sefer ben yeneceğim. Neyse ki kupası benden o kadar da fazla değil. Aramızda o kadar kupa yok. Hayır. Olamaz. Geri geri gitmeyecektim. Ah! Çok kötü. Yine birinci yıldızı onlar aldı. Of. Bu sefer ben alacağım lan. O neydi be? <laughs> Hoppa. İşte buna havalı hareket denir. Hayır, hayır, hayır. Ay. Çok kötü. İkinci yıldızı da onlar aldı. 3 yıldız almam lazım. Kazanacağım mı kazanmayacağımı bu belirleyecek. Yo, bu belirlemeyecek. Ama şu anlık bu belirleyecek. Buradan çıkmam lazım. Ölüyorum. Hayır, hayır, hayır. Rakibim kendisi. İki turdur yeniliyorum. Kendime gelmem lazım. Artık yenmem lazım. İki tur oldu. Hadi bakalım. 256 dedi. Hadi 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 hadi. Aha, bu seferkini yenebilirim diye düşünüyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Yine birinci yıldızı onlar aldı. Bu sefer başaracağım ya. Gel lan buraya sen. Hayır, bunu yenemezsem var ya, çok kötü olur.
Gel lan sen buraya. Al. Al. İşte bu. Sonunda birinci yıldızımı almayı becerdim. Artık sıra bende. Onu takip... Hayır. Ambulansla niye öyle hareketler yapıyorum ya ben? Şöyle geri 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 geri. Hayır. Heh, sonunda. Gel lan buraya sen şimdi. Al. İşte bu. İkinci yıldızımı da aldım. Bu roundu ben kazanacağım gibi gözüküyordu ama son anda bir karar değişikliği yaptım. Hayır. Hayır, bunu yenmesin. Of. 2-2. Bunu ben kazanmalıyım. Bunu kazanacağım ya. O kadar da zorlanacağımı düşünmüyorum açıkçası. Hadi, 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 hadi de git. Heh, işte bu. Git, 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 git. Hayır, hayır, hayır. İşte bu, hadi. Evet. Son birkaç hamle kaldı. Onları da hayır. Hayır, buraya bağlandım. Olamaz. Olamaz. Buraya gelmemeliydim. Son anda yine yenildim. Ama 3 turdur yeniliyorum. Bu ne ya? Gerçekten büyük ve iyi karakterleri almamın vakti geldi. Tamamdır. Şimdilik bana bunlar yeter. Şu an çok az kupalı biriyle yarışıyorum. 72 kupa benden az. Bunu başaramazsam artık yani. Hadi. Of, onun canını azalttım derken kendi canımı sıfırladım resmen. Olamaz. Bu sefer ciddiyetle oynayacağım. Ay! İşte bu. Olamaz. İşte bu. Son bir hamle yapmam lazım. Gerçi onun da bana son bir hamle yaparsa yener. Arka tekerleğim yok. Şu an durmaktan başka yapabileceğim bir şey de yok. Of. Şu an bu maçı döndürmem gerekiyor. Yoksa böyle olmayacak. Al lan sana. Vuramadım. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu. Tamam, maçı döndüreceğim ben. Hayır ya, şu çok iyi ya. Of, kendi canımı azalttım bile şimdiden. Gelme ya şuraya, gelme de tekerleğimi kopartıp duruyorsun. Gelme dediysem gelmeyeceksin kardeşim. Ve o kazandı. Niye böyle oldu ya? Şu an çok kötüyüm ya. Niye böyle bir şey oldu?
Hayır yani karakterlerim de kötü değiller yani ama. Tekrar ya. Kazanacağım. 206 artık bunda da yenerim bir zahmet. 206 kupa ama çok iyi şeyleri var, karakterleri var ya, arabaları. Gel lan buraya sen. Hayırdır? Hayır. İşte ya. Ne oluyor be? Uçuyorum ben bayağı. Bu nedir? İşte. <laughs> Ölüyordum ama ben onu nasıl yendim? Hiçbir şeyi anlamadım ama yendim. Şimdi onu... Oha, sakin. Sakin ol. <laughs> Kendini gebertti. Bunun manası ne? Ben yeneceğim. Hayır. İşte bu. O nasıl oldu ya? Ne oluyor be? Bayağı kendimi öldürdüm ben şu an. Bu son roundum. Roundum. Onu yenmem lazım şu an. Gel lan buraya. Hadi. Hadi lan hadi. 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 İşte bu. Sonunda birinci maçımı kazanabildim. Ve ikincisi geliyor. İşte bu ya. Kralım ben, kral. 302 kupaya karşı savaşıyorum ama artık yeniyim yani. Gerçi karakterleri iyiymiş yani, kötü de değiller hani. Gel lan buraya. Al lan. Hoppa. Al. İşte bu ya. Yendim ya. Helal olsun bana. Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Ha? Ne kadar şanslıyım yahu. Gel lan buraya. Ya şurada uçmayayım Allah rızası için. Uçunca çok kötü oluyor. Ya hayır. Şu an işte bu. Git git, kış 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 kış. Hadi bakayım, kış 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 kış. İşte bu. İşte bu. A, ne? O kazanmış. Niye kendim bu kadar havalandım anlamadım. Ben yeneceğim lan seni. Gel gel. Patla. Yalnız şu an kendim kendimi öldürüyorum. Bırakayım o kendisini öldürsün. Sadece bekleyeceğim ben. Bir de bana yanıma gelirse kaçacağım.
<gasps> Ama çok kötü bir duruma gidiyor. Bir kere kazandım, bir daha niye kazanamayayım? Bunu da kazanamazsam artık. Son anda kazanmalıydım. Niye böyle oldu? Gel lan buraya. Uçtum. <laughs> Anti ölüm mü? Ben buradayım. Ben buradayım kardeş. Hayır. Hayır. Evet, burası iyi. Aman. Niye böyle oldu ya? Bugün şanssız günümde miyim? Hadi. Tamam. Tamam. Artık kazanmam gerekiyor. Gel buraya. Gel. İşte bu. Ya ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Ne oluyor be? Bu ne saçma bir ölüm şekli. Git. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Şu an <laughs> hadi gel. Gel hadi. Hadi gel lan gel. Tamam gelme. Gelme tamam hadi hadi gelme da gelme. Aa! Allah. Anlamadım yani niye böyle oldu ki? Kupam da düştü. Şu an benim 500 kupa olmam gerekiyordu. Niye böyle oldu? Gel lan buraya.